Bu yıl değişen toplumlarda yeniden adeta dirilişi tasvir etmek amacıyla müzelerin kalıcı olduğunu vurgulamak mottosuyla hazırlamış bulunmaktayız. Sanatın ve sanatçının ölümsüz olduğu bu dünyada kadim şehir olan Kayserimizin kültürel yolculuğunu müze müdürlüğü olarak bağlı müzelerimiz ve ören yerlerimizle birlikte temsil etmekte, gelen misafirlerimize bu görkemli kültür mirasını anlatmaya çalışmaktayız. Sizlerin huzurunda bugün sergi açılışımız ve bir konser etkinliğimiz olacak ve tüm hafta boyunca değişik sergiler ve etkinliklerle birlikte gelen misafirlerimize Müzeler Günü dolayısıyla özel bir hazırlık yapmış bulunmaktayız.
Müzeler Haftası kapsamında yapmış olduğumuz 3. sergi. Bu sergide Bellek Anadolu, Kayseri Müzesi'ndeki bazı eserler ve Türkiye'deki bir takım eserlerden çocuklar yola çıkarak böyle bir sergi hazırladılar. Yaklaşık 25 eser var. 24 öğrenci katıldı. Çalışmalarımızı açılışını yaptık. Ana tema olarak Anadolu uygarlıklarında geçen konuları ele aldık. Roma var, Bizans var, hani sikkeler var, genel şeyler var. Bir taraftan da öğrencilerin yorumları var bu çalışmalarda. Hepsi kendi çapında fark yaratan ve emek verilmiş işler.
İkinci sınıf öğrencisiyim. Burada anlatmak istediğim şey tarihte daha derin gittim. Daha çok hani Osmanlı dönemine ait oradan çalışmalar yaptım. Çift Başlı Kartal isminde çalışmam. Doğu ve Batı'nın gücünü temsil ediyor. Hem yer hem de gökte güçlülüğünü temsil ediyor.
Eserin boğa figürü, boğa gücü ve bereketi sembol ettiği için birçok medeniyet tarafından ele alınmıştır. Milattan önce 1500-1200 yıllarda daha çok eserin benzerlerine veya figürlere rastlanmaktadır. Boğa yalnızca bir hayvan değil de tanrısal bir varlık olarak görüldüğü için aslında tanrı ve aralarındaki bağı da simgelemektedir.
Bu tanrısal özelliği ve gücünü paralar üzerinden anlatıyor. Hani onlardaki detaylar olsun, yapılan Yunan esintisi anatomik özellikler olsun. Böyle yaparak hani halka gücünü gösteriyor. Ben de dönemin Helenistik sikkelerinden birini büyüterek sizlere böyle örnek gösterdim.